Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda on Temmuz'da, yani yarın gelecek bir güncellememiz var. O güncelleme hakkında size bir bilgi videosu çekiyorum. Ekstradan bir de Rogue build'ini, yani Rogue build'ini tamamladım. Böyle e, bence gayet güzel bir build oldu. Onun da kısa bir şekilde sizlere göstereceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi oyun güncellememiz var bir tane. İşte boss çağırma fiyatı arttırılmış. Arkadaşlar şöyle diyeyim. Şimdi bu burada örnek olarak şey vermişler. Varşa'nın malzemelerini vermişler. Bu malzemeler eskiden yirmi bine satılıyorken artık güncelleme geldikten sonra elli bine satabileceksiniz satıcıya. Bunun fiyatını yükseltmişler. Pitten düşen taşın da fiyatını yetmiş binden yüz elli bine çıkarmışlar. Bunu niye satıcıya satalım ki yani? Normal satarız yani oyunda. Değil mi? Neyse, onun da fiyatını yükseltmişler. Temperlamanın manuel düşme oranları daha tutarlı olacak şekilde iyileştirilmiş. İksirlerin genel düşme oranı düşürülmüş. Normalde Helltide'da falan bir sürü iksir düşüyordu ya arkadaşlar yere. Onu e, düşme oranını düşürmüşler. Öğelerdeki sertleştirilmiş ekler artık tüm sertleştirilmiş ekler için aynı simge yerine sertleştirilmiş kategoriyle ilişkili bir simgeye sahip diyor. Yani simgeler aynı olacakmış herhalde. Bu sertleştirilmiş dediğini anlamadım ama. Ekstradan hata düzeltmeleri var. Ee, daraltılabilir menüler etkileşim sırasında ekran okuyucunun düzenli çalışmama sorunu düzeltilmiş. Oynanış şeklindeki, evet şöyle diyeyim, oynanışta da düzeltmeler var arkadaşlar. Ben şöyle okudum, baktım. Böyle hani gerçekten hani bilmeniz gereken bir düzeltmeyi göremedim. Ben böyle baktım, gezdim hepsini. Kullanıcı arayüzünde de aynı şekilde düzeltmeler var arkadaşlar. Bir de çeşitli olarak yine düzeltmeler var. on Temmuz'da bu güncelleme gelecek. Ya büyük bir güncelleme olmaz ama üç dört gigabaytlık bir güncelleme olur. Diablo oynayan arkadaşlarımız halen varsa ne güncellemesi geldi diye kafalarında düşünce ve soru işareti olmasın diye buradan bakabilirler. Ne gelmiş ne gitmiş buradan görebilirler. Şimdi oyuna geçelim arkadaşlar. Oyunda dediğim gibi Rogue'un build'inde güncellemeler yaptım. Şimdi sizlere kısaca pite girip göstereyim. Ondan sonra da Videoyu kapatırız. Bu arada e, başlamadan önce şimdi ben konuşurken biliyorsunuz dikkatim dağılıyor, ölüyorum. Akşam Last Epoch yayını yapacağım. Onu da söylemiş olayım. Çünkü Last Epoch'a büyük bir güncelleme geldi arkadaşlar. Grafik iyileşmesi olsun, ondan sonra içerik olsun. Ekstra bir sürü güncelleme geldiği için akşam bir ilk bakış yapacağız. Ya ilk bakış demeyeyim de böyle bir ne gelmiş ne gitmiş, oyun nasıl olmuş, gerçekten güzel olmuş mu ona bir bakacağız. Akşam sekizde canlı yayına beklerim. Buyurun gelin beraber Last Epoch'a bakalım. Şimdi girelim buraya hızlıca. Build güzel oldu. Bu build'i de e, arkadaşımızın biri yorum atmış ne zaman paylaşacaksın diye. Yarın demiştim, çarşamba demiştim. Bugün salı herhalde, bilmiyorum. Bir dakika, neyse bugün salı herhalde. Yarın paylaşacağımı söylemiştim. Ee, şey yapacağım, siz söyleyin. Ee, yarın olmazsa perşembe kesin paylaşırım arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Şimdi hocam mob lazım bize. Ha. Şimdi verdiğimiz hasarı görüyorsunuz. Üstümüzde tüsümüz müsümüz hiçbir şeyimiz yok. Şu komboyu da atalım. Tam hasarı görün arkadaşlar. Tüsü vesaire bir şey yok üstümüzde. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde eriyorlar. Devam edelim. Biri zırh veriyor hocam. Zırh vereni bir alalım oradan. Bir tane de burada var. Zırh vereni de alalım hocam. Onu yemeyiz. Farkındaysanız bir patlama sesleri geliyor arkadaşlar. Öleceğim. Hah. Allah! Bu moblar neymiş hocam? Onu normalde dodge'lasam güzel olur. Altında zehir varmış. Farkındaysanız patlama sesleri geliyor. O bana nasıl vurdu lan? Görüyorsunuz patlıyorlar. Ee, ya o patlamayla beraber e, güzel demeçler çıkartıyoruz. Şimdi zaten bakın canı nasıl iniyor elitin, görüyor musunuz? Elitler bir anda eridi. Canları çok mükemmel bir şekilde eridi. Üstümüzde tütsü vesaire bir şey yok. Süre konusunda da iyi gidiyoruz. Tütsümüzü vesairemizi basarsak zaten bir alev varmış da o alev bir tık sıkıntı olabilir bize. Ama hallederiz diye düşünüyorum. Bakalım.
Hiç sevmiyorum bu yerden alev çıkan. Bak patlayacak. Bazı aspektlerde değişiklikler yaptım arkadaşlar. Bazı değil, hatta iki üç tane aspekti değiştirdim. Onu söyleyeyim. Ee, ondan dolayı hasarı aspektlerle beraber arttırdığımı düşünüyorum. Ki zaten siz de görüyorsunuz. Önceki videomda da zaten Pit yüz otuz üçü yapmıştık. Rahat kesmiştik. Şimdi o zaman tütsü falan basılıydı. Şimdi tütsü vesaire hiçbir şeye basılı değil. Aha. Oğlum ölüyorduk. Tütsü vesaire bir şey basılı değil. Direkt patlayarak ölüyorlar. Görüyorsunuz. Bu it bu şekilde. Dediğim gibi e, yarın olmazsa da şey günü paylaşacağım. Perşembe veya cuma olabilir. Paylaşacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şöyle hızlıca zaten ne, niye vuramıyorum ben? Hı. Bunu aslında daha da güçlendirebilir miyim? Bir bakayım. Ee, dediğim gibi size son halini paylaşırım arkadaşlar. Güzel demeyicimiz var. Bu build hakkında yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi fazla uzatmayayım videoyu. Ee, sizi de boş yere bekletmeyeyim. Ama dediğim gibi hasarımız gerçekten güzel. Direkt patlı. Ulan bunu aslında daha da geliştirebilir miyim ben ya? Dur bakayım ben ben bunu biraz bir düşüneyim. Kendi kendime düşündüm <laughs> şimdi. Daha da geliştirsem aslında patlama hasarıyla bu bizim büyücü var ya, Firebolt büyücü ile aynı mantık yapabilirim aslında ya. Dur bakalım. O yüzden hani direkt paylaş paylaşmıyorum, paylaşamıyorum çünkü daha değişiklikler yapabilirim arkadaşlar ondan dolayı. Durun ben bu bu olaya da bir bakayım. Bu olayda baktım olursa bu olayda şey yapabilirim arkadaşlar. Başarabiliriz yani bu olay. Neye öldüm? Ha, alev öldüm. Tamam, enti. Ben konuşurken ölüyorum ya. Neyse. Videomuz bu kadardı. Yani bu bu şekilde. Ben bu build'i biraz daha böyle e, şey yapabilirsem aklıma bir şey geldi. Onu da ekleyip bir deneyeceğim. Bir bakacağım. Test edeceğim. Sizlerle zaten yine e, bilgisini paylaşırım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Akşam yayına beklerim. Buyurun gelin.